Daha önce bir videoda belirttiğim iyonesferin alçalmasıyla alakalı büyük fırtınaların olacağı, devasa belki yıldırımların, hatta sık yıldırımların olacağı ile ilgili videolarım vardı. Yaklaşık 6 sene önce, 5 sene önce falan. Bu videolarda anlatmak istediğim şey aslında daha öncesinde tekrar eden bir olayın tekrar gerçekleşeceğine dair yabancı kaynaklarda, videolarda paylaşıldığını görmüştüm. Ben de paylaşmıştım ve iyonesfer alçalır mı? İşte Vajra ismi verilen bir asanın onun sembolize ettiği falan anlatılıyordu. Kamçatka'daki o 3 metrelik kar yığınları da her zaman olan bir şey değil. Nadiren gerçekleşen bir olay. Bu olay üzerine tekrar aynı şey benim de zihnimde gündeme geldi. 2017 yılında yıldırımların yerden göğe yükseldiğine dair bir kanıtlanma olayı gerçekleşmişti. Yıldırımların yer ve gök arasında alçaldıysa iyonesfer, iklim bozulması da buna bağlıysa, fırtınaların daha şiddetli ve sık yıldırımlara sahip olacak konusunda da bir öngörüde bulunabiliriz. Bu konuda da sizin fikirleriniz ve karşılaştığınız durumlar varsa söyleyin. Malum kış normaldir de diyebiliriz bazı şeylere ama işte hastalıkların falan sıklaşması. 4-5 sene önce de bir pandemi yaşadık. Yani normal seyrinde gitmiyor hayat. Öyle değil mi? <laughs> Görüşmek üzere.